Su hayattır, biliyoruz. Peki, her su aynı mıdır? İşte ölü
Su hayattır, biliyoruz. Peki, her su aynı mıdır? İşte ölü su ve canlı su arasındaki farklar. Ölü su durgundur, uzun süre hareketsiz kalmış, damacanada veya şişede beklemiş sudur. Yoğunlaşmıştır, hareketsizlik nedeniyle molekülleri sıkışmış ve kümelenmiştir. Faydasızdır, vücut tarafından emilimi zor olduğu için hücrelere ulaşamaz ve temizlik sağlayamaz. Zararlıdır, kanı koyulaştırır, vücut fonksiyonlarını olumsuz etkiler. Musluk suyu, şişelenmiş su, durgun göl suyu, damacana ölü su örneğidir. Canlı su ise hareketlidir, doğada sürekli hareket halinde olan sudur. Akışkan olur, molekülleri serbest ve hareketlidir, hücrelere kolayca nüfuz eder. Faydalıdır, vücut tarafından kolayca emilir, besin taşır, toksinleri atar. Enerji vericidir, metabolizmayı hızlandırır, daha dinç ve sağlıklı hissettirir. Akarsu, yağmur suyu, şelaleler, deniz suyu, manyetik canlandırılan sular canlı su örneğidir. Canlı su, tıpkı doğa gibi enerji dolu. Siz de vücudunuza canlılık katmak için canlı su kaynaklarını tercih edin. Evinizde, iş yerinizde suyunuzu nasıl canlı ve alkali hale getirebileceğiniz ile ilgili bizimle iletişime geçebilirsiniz.